Dayatılan bir sendikal anlayış var. İşte sendika aracı kurumdur. Birilerini seçeriz ve 3-5 tane kıçı kırık sendikacı gider bizim haklarımızı alır. Biz burada yokuz arkadaşlar. Biz gerçek bir sendikal anlayışı burada hayata geçirmeye çalışıyoruz. Hep beraber bu sendikaya, biraz önce işte Kamil Hocam'ın bahsettiği gibi sendika sizin pazarlık yapacağınız değil, var olacağınız yer. Bu sendikaya üye olan bütün arkadaşların bu anlayışı anlatmadığımız sürece, bu anlayışı hayata geçirmediğimiz sürece hiçbir şey alamayız. O arkadaşlar işte o asimile olan, yani değiştirmeye çalıştıkları o işçileri kendi düzlemimize getirmediğimizi, sendikada söz haklarının olduğunu göstermediğimiz sürece, işte arkadaşlar örgütlenmeyi yaparken burada bir kişi mi yaptı? 2-3 kişi mi yaptı? Hep beraber yapmadık mı? Evet. Hep beraber koşturmadık mı? Gene aynı şekilde sözleşmemizi de hep beraber ortaya çıkaracağız. Biz arkadaşların hepsine gittiğimiz yerlerde o şeydeki Çekmeköy'dekileri de söyledik. Sancaktepe'ye de, başka yere de. Yok arkadaş, bizde bir sözleşme taslağı yok. O sözleşme taslağını işte burada hep beraber biz oluşturacağız. Çünkü sendikanın asli unsuru biziz. Biz oluşturacağız ve biz temsil edeceğiz. Biz sonra savunacağız. Zaten o şekilde yapan, işte ben sendikaya bir şey gibi, aracı kurum gibi üye oldum denilen bir işçi anlayışıyla hiçbir şey alamayacağımızı Kamil hocamız da burada anlattı. İnatla o arkadaşlara pazarlık yapmayacağız. O arkadaşlara gerçek sendikal anlayışı anlatacağız. Bunun başka bir çıkarı, başka bir yolu yok arkadaşlar. Zaten bizi getirmek istedikleri işte sendikal yasalarla ilgili biz eğer mesela bu anlattığımız durum sendikal yasaların bize dayattığı bir anlayışı getirsek işte sarı sendikalardan biri olur. Biz diyoruz ki sizin bize dayattıklarınızı biz kabul etmiyoruz. Başka bir sendikal anlayış mümkün. Gerçek bir sendikal anlayış mümkün. Zaten bunu hayata geçiremediğimiz için bugün sendikalar işçilerin mücadele ettikleri alanlara dönüşmedi mi arkadaşlar? Biz sendikayla beraber mücadele edeceğimiz yerde Türkiye işçi sınıfına baktığınızda sendikalarla mücadele edilen yerlere dönüştü. O yüzden bizim gerçek bir sendikal anlayışı hayata geçirmek istemekteki niyetimiz şu değil. Bir hayalimiz var, işte gerçek bir sendikal anlayış olsun. Bundan dolayı değil arkadaşlar, bu anlayışı hayata geçiremediğimiz sürece sürünmeye mahkumuz. O sarı sözleşmelere mahkumuz. Bunun için. O yüzden bunları anlatacağız arkadaşlar. Özet olarak gittiğimiz yerlerde. Bizi nasıl böldüklerini biliyoruz. Siyasal anlayışla bölüyorlar. Sanki sendikalar siyasi parti yerleriymiş gibi. Yok arkadaş, biz burada, bakın işte buraya arkadaşlar, hepimiz hayata farklı yerlerden bakıyoruz. Ama baktığınız zaman aynı şekilde ezilmiyor muyuz? Aynı sorunları yaşamıyor muyuz? İşte arkadaşlarımız çocuklarıyla geldi, eşleriyle geldi. Oturup konuşsalar dertlerimiz aynı. Yani o yüzden dertlerimizi çok uzun, bu derdimiz var, o derdimiz var üzerinden değil. Bu sistemi nasıl oturtacağız? Sahaya gittiğimizde arkadaşlarımızla işte TES-İŞ'in veya sarı sendikalar fark etmez. Sarı sendikaların bize dayattığı gibi başka sendikada diye arkadaşımıza dışlayacak mıyız? Yoksa mesela burada yaşadığımız gibi TES-İŞ'teki arkadaşımızı da TES-İŞ'te bile olsa sen 3300 arkadaşın içindesin arkadaşım. Bu sözleşmeden yararlanacaksın deyip o arkadaşlarımız demokratik tercihinden dolayı yargılamayıp bu sürecin içine dahil mi edeceğiz?
Çünkü gittiğiniz yerlerde TEŞ sendikasından diye arkadaşlara tepki verdiğinizde TEŞ'ten bir farkınız olmuyor arkadaşlar. Farklı bir tonunuz oluyor. Siz siyaseten bölenden farkınız olmuyor. Biz hepimiz burada işçiyiz. O yüzden başka sendikada diye arkadaşlara demokratik tercihlerinden dolayı veya sizin aldığınız o bilinci almadıklarından dolayı, o sınıf bilincini almadıklarından, işçi olma bilincini almadıklarından dolayı yargılamayacaksınız. Bir göreviniz de o arkadaşlara bu sınıf bilincini aşılamaktır. O yüzden söz hakkı alan arkadaşlar, derdimiz şudur budur üzerinden çok şey yapmayalım. Arkadaşların kumar batağına düştüğünde çok iyi biliyoruz. 39 ilçeyi geçiyoruz, geziyoruz arkadaşlar. Herkesin telefonunda bir şey var. Bir uygulama var. Biraz daha kazanırım diye kumara girmiş. Daha da kredi çekmiş bundan dolayı. Daha da çok borç batağına girmiş. Daha da batağa doğru giriyor. Hepimizin yaşadığı bir şey var. Bakın son bir şey daha değineceğim. Biz sendikada kurucular kurulu olarak ilk eğitimi almaya geldiğimizde Kamil Hocam da burada. İlk eğitime geldiğinde kurucular kurulunda şu anki yönetim artı Erdoğan arkadaşımız da vardır. Şöyle dan diye vurdu <laughs> Kamil Hoca bize. Dedi ki arkadaşlar dedi, yalaka değilseniz, yavşak değilseniz, arkadaşlarınızı satmazsanız hiçbir bireysel çıkar elde etmezsiniz dedi. Bu bireysel çıkarı da herkes elde edemez. Yüzlerce insansınız. Sadece bir iki taneniz kazanır. Ama işçi sınıfının bir özelliği vardır. Bireysel çıkarı birleşerek mücadele etmekten geçer. Ama şunu da biliyoruz. Birleşmek para etmiyor sadece. O birleşmenin yanında organize olmak gerekiyor. Biz birleştik. Örnek vereyim, 2500 kişi olduk bu iş yerinde. Bir birlik haline geldik. Bu para ediyor mu? Bir yerde eder. Ama o birleşmeyi bir organizasyona getirmek lazım. O birleşmeyi şunu organizasyona getirmemiz lazım. O 2000 kişi, 2500 kişi amiyane tabirle 3 tane kıçı kırık sendikacıya mı yetkiyi sadece verecek? Yoksa kardeşim bu sendika bizim işçilerin deyip her yerinde olacak mı? Asıl olan bu.